Arkadaşlar bugün bahçemizdeyiz. Fidelerimizi kazıyoruz. Artık çapalama zamanı geldi. Bakın şu otların fideleri hep zararları var. Bunları temizleyip bitkilerin nefes almasını sağlamamız lazım. Patlıcanlarımız çiçek açtı, görüyorsunuz. Yakın bir zamanda bu daha da büyüyecek. Evet, bu kazma işini yaptıktan sonra, çapalama işini yaptıktan sonra kısa bir süre sonra bunun etkisini göreceksiniz. Hızlı bir şekilde büyüme olacak. Evet, bahçemizi bakarsak bağ olur. Biliyorsunuz bu pandemi sürecinde, korona sürecinde e, her şey bitti. Ulaşım durdu, hayat durdu, her yer kapandı ama tarım hiçbir zaman bitmedi. Hatta tarımda çalışanlara bile e, izin verildi. on altı yaşından küçük olan çocuklar bile tarımda çalıştıklarını belgeledikleri halde e, sokağa çıkıp yani tarımsal alana gidebildiler. Şunu demek istiyorum. Bulduğunuz her boşluğu doldurun. Artık günümüzün en büyük değeri tarım. Tarımsal faaliyetler devam ettiği sürece ekonomi de bundan büyük miktarda nasibini alıyor. Ancak şunu söylemek istiyorum. Şimdi ülkemizde özellikle Alanya hakkında bilgi vereceğim biraz. Tepe Mahallesi'nde. Ben şu anda küçük bir yerimiz var. Şöyle. Bakın şöyle baktığımız zaman on beş yirmi metrekare küçücük bir yer var. Buraya ekiyoruz. Ektiğimiz e, bu yerde bize bir sürü şey veriyor. Domatesleri görüyorsunuz. Bakın şurada bir domates göstereyim size. Bakın şuraya, şurada görüyor musunuz domatesi? Evet. Hiç domates almaya gerek var mı? Şu salkımlara bakın bir. Şöyle bakın, görüyorsunuz salkımları. Şunlara bakın. Patlıcan. on tane patlıcan bir insanın ev ihtiyacını karşılar. Biberlere bakın. Soğanlara bakın, hepsi var. Bakın yirmi metrekare yok şu alan. Domates, patlıcan, biber. Çok hızlı hareket etme. Evet. yirmi metrekarelik alanda hem eğleniyoruz, hem bitkilere bakıyoruz, hem de vaktimizi geçiriyoruz. Ee, tarım önemli. Ee, bir metrekare yeri bile lütfen boş bırakmayın. Mutlaka bir şeyler ekin. Hem katma değer sağlamış olursunuz, hem de bu verimli topraklardan yararlanmış oluruz. Evet, görüyorsunuz bakın. Daha bir buçuk ay önce ektiğimiz domatesler meyve vermeye başladı. Biberler meyve vermeye başladı. Patlıcanlar olmaya başladı. Ee, size iyi günler diliyorum.